Musun? Oku bakayım. Tar.
Tücü.
Tartıcı değil. Ta. Sen buraya bakma. Buraya bakma. Tartıcı diye bir şey yok. Tart.
Ta.
Tart. Heh. Bak okudun. Şimdi şuraya oku. Bak burası da aynısı.
Ta.
Tart.
Ta.
Öner.
Ömer.
Tart.
Bizde de Ömer Davut var.
Ömer Davut'ta da tart de bakayım.
Ta. Bak küçük.
Evet o küçük e. Nasıl bildin sen? Ma de bakayım. Ma de.
Bak şurada da küçük.
Ma de ma ma, ma de bak.
Bak şurada da küçük.
Heh tamam.
Şurada da küçük.
Ma
Şurada da küçük. Şurada da küçük.
tamam. Mar
Hangisi küçük ya?
Bak göstereyim.
ma de. Ma de.
Ayşe bir göster bakayım.
Ma de ma de.
Bak küçük, küçük.
Ha, hani nerede?
Bak küçük, küçük.
Öyle mi?
Aşkım bak ilk başta neler olduğunu göstereyim.
Ee,
Bak sen de anlarsın.
Burada.
Bak ben göstereyim.
Baba beni şuraya tut.
Hı hı. Ee,